Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile beraber tekrar karşınızdayım. Bugün yorumlarda da istek gelen Emir Can İğrek'in Saman Sarısı parçasını öğretmeye çalışacağım. Parçayı hem orijinal tonunda hem de kolaylaştırılmış haliyle öğreteceğim. İsteyen arkadaşlarımız orijinal tonunda, isteyen arkadaşlarımız da kolaylaştırılmış haliyle çalabilirler. Parçanın orijinal tonunda bareli bir tane akor var zannedersem ama kolaylaştırılmış versiyonunda bareli akor yok. Parçada toplamda 4 akor ve 1 ritim kullanacağız arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmadıysan ve bu tarz gitar dersi videolarından haberdar olmak istiyorsan hemen aşağıdan abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutma. Ve videoya başlamadan oraya bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Ne kadar çok beğeni o kadar çok video. Parçayı önce orijinal tonunda çalmaya çalışın. Eğer yapamazsanız kolaylaştırılmış haliyle çalmayı deneyin. Çünkü orijinal tonunda bareli akorlar var. Sizi biraz zorlayacak ama sizi geliştirecek arkadaşlar. Gitar çalarken ne kadar çok zorlanırsanız o kadar çok gelişirsiniz arkadaşlar ve gitarda daha hızlı ilerlersiniz. Çekmemi istediğin ders videosunda hemen aşağıdan yorum kısmına yazabilirsin. Evet, hazırsanız şimdi derse geçelim. Önce orijinal tonunda kullanacağımız akorları bir inceleyelim. DM akoru kullanacağız. GM akoru kullanacağız. Üçüncü perdeye bare basıyoruz. Evet. Üçüncü parmağımızı şuraya, dördüncü parmağımızı da hemen onun altına koyuyorum. İkinci parmağımı da birinci parmağımın üstüne yaslıyorum. GM akoru sol minör. Diğer akorumuz BB akoru, yani si bemol majör. Birinci perdeye bare basıyoruz. İkinci parmağımız burada. 3 hemen onun altında. Dördüncü parmak da yine hemen onun altında. Bu da BB akoru arkadaşlar. Bu bareli akor sizi biraz zorlayabilir. O yüzden çalışmanız gerekebilir. Bir de C akoru var arkadaşlar. C akorunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Parçada kullanacağımız ritme geçelim. Van, Bursa, Van, Bursa, Ankara ritim kalıbını kullanacağız. Gösteriyorum. Şöyle AM akorunda basayım ya da DM akorunda basalım. Van, Bursa, Van, Bursa, Ankara. Şimdi yavaş bir şekilde inceleyelim. Telleri kapatıyorum. Vur, çek, çek, vur. Çek, çek, vur, vur, çek. Vur, çek, çek, vur. Çek, çek, vur, vur, çek. Daha da yavaşlatıyorum. Son kez gösteriyorum.
Birleştirdiğimiz zaman şöyle oluyor arkadaşlar. Bir saman sarısı bir duman karası, anladım ama zor oldu anlaması. Bu şekilde çalacağız. Şimdi hazırsanız orijinal tonunda parçayı baştan sona bir kere çalalım arkadaşlar. DM akoruyla başlıyoruz. Çıkar her yol duvarlara, verip el kol kapanlara, adam olmaz diyenlere rağmen insan olma yolunda. Arkadaşlar burada ritmi ikiye bölüyoruz. BB kısmına tekrar geliyorum. Yani onu parçaya göre ayarlamamız gerekiyor. Tekrar adam olmazdan alıyorum. Adam olmaz diyenlere rağmen insan olma yolunda. Yani insan olmayla, yani insanla olma arasında C akoruna geçiyorsunuz. Tekrar gösteriyorum. Adam olmaz diyenlere rağmen insan olma yolunda. Devam. Kovalarken hayatımı yakalandı sana bir an. Ne güzelsin ama fotoğraftan görebiliyorum artık. Aynı şey burada da var arkadaşlar. Bir ritim içerisinde iki akor yaptık. Ne güzelsinden alıyorum. Ne güzelsin ama fotoğraftan görebiliyorum artık. Bu şekilde bu kısımlara ekstradan bir çalışma yapmanız gerekiyor. Şimdi nakarat kısmını çalalım arkadaşlar. Nakarat kısmını söylemesi biraz zor çünkü böyle nefessiz bir şekilde söylememiz gerekiyor. Emir Can İğrek biraz soluksuz yazmış orayı. Evet, hazırsanız başlayalım. Bir saman sarısı bir duman karası, anladım ama zor oldu anlaması. Artık eski hayatıma dönüşüm yok. Ben deniz olsam da sen Ankara'sın. Yine aynı şey burada da var arkadaşlar. Bir akor içerisinde iki akor, yani tekrar alıyorum. Bir saman sarısı bir duman karası, anladım ama zor oldu anlaması. Artık eski hayatıma dönüşüm yok. Ben deniz olsam da sen Ankara'sın. Evet, sonunda bir kere DM'ye vurabiliriz. Arkadaşlar parçanın bir sözü daha var ama aynı akorlar olduğu için tekrar gösterme gereği duymadım. Sizler parçanın akorlarına bakıp o şekilde çalabilirsiniz. Çeşitli sitelerde akorları var zaten. Oradan akorlarını alabilirsiniz. Şimdi parçayı kolaylaştırılmış haliyle alalım arkadaşlar. Kolaylaştırılmış versiyonda kullanacağımız akorlara bakalım. AM akoru kullanacağız. DM akoru kullanacağız.
F akoru var arkadaşlar. F akoru bareli bir akor. F akoru basabilen arkadaşlar F'ye bassın. Basamayan arkadaşlarımız ise Fa maj 7 akoru basabilirler. Şu şekilde. G akoru var. Sol majör. Evet, bu kadar. Şimdi parçayı kolaylaştırılmış haliyle baştan sona bir kere çalmayı deneyelim.
Çıkar her yol duvarlara, verip el kol kapanlara, adam olmaz diyenlere rağmen insan olma yolunda.
Burada da yine aynı şeyi yaptım arkadaşlar. Fa maj 7 ve G'yi bir ritim içerisinde kullandım. Orayı tekrar gösteriyorum.
Adam olmaz diyenlere rağmen insan olma yolunda.
Devam ediyorum.
Kovalarken hayatımı yakalandım sana bir an. Ne güzelsin ama fotoğraftan görebiliyorum artık.
Yine aynı şeyi yaptık. Fa maj 7, sonra G'yi yaptım. Ritmi tam ikiye bölüyorsunuz arkadaşlar. Fa maj 7'yi ve G'yi bir ritim içerisinde kullanacağız. Tekrar gösteriyorum.
Ne güzelsin ama fotoğraftan görebiliyorum artık
diyoruz ve nakarat kısmına geçiyoruz.
Bir saman sarısı bir duman karası, anladım ama zor oldu anlaması. Artık eski hayatıma dönüşüm yok, ben deniz olsam da sen Ankara'sın.
Yine burada aynı şeyi yaptık. Bir ritim içerisinde Fa maj 7 ve G akorunu kullandık. Şimdi bölmeden çalıyorum.
Bir saman sarısı bir duman karası, anladım ama zor oldu anlaması. Artık eski hayatıma dönüşüm yok, ben deniz olsam da sen Ankara'sın.
Arkadaşlar parça gördüğünüz gibi bu şekilde. Bare basabilen arkadaşların orijinal versiyonu çalmasını tavsiye ederim. Ama bare basamayan arkadaşlarımız tabii ki kolaylaştırılmış versiyonu çalmaları daha iyi olur. Hala kanalıma abone olmadıysanız ve bu tarz gitar dersi videolarından haberdar olmak istiyorsanız hemen aşağıdan abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Oraya bir like bırakırsanız da çok memnun olurum. Ne kadar çok beğeni gelirse o kadar çok video gelecek arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız videoyu izliyor ama beğenmeden kapatıyor. Çoğu da unutuyordur belki, yani kasıtlı yaptığını düşünmüyorum ama siz gene de oraya bir beğeni bırakın. Bir sonraki gitar dersi videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.